İmam devam ediyor. Allah Teala buyurdu. Sabırlı kulların mükafatı bol ve hesapsız verilir. Allah Teala birine akıttığı zaman bol verir, hesapsız verir. Ama kime akıtır Allah Teala en çok? Sabırlı kullara. İstikrarlı bir şekilde bu dünya hayatımızda sabırlı olacağız. Acele işte, teenniyle hareket etmeyen iş. Acele münafığın işidir diyor Muhammed Aleyhisselam. Münafıklar her işte acele eder. Müminler her işte teenni ile hareket eder. Teenni ne demek? Anı değerlendiren, ağırca hareket eden demektir. Ağırca. Ne kadar ağırca hareket edersen o kadar az hata yaparsın. Ne kadar hızlı, ani, telaş içinde hareket edersen o kadar fazla hata yaparsın. Gün içinde eşya düşürenler, her gün iki üç tane eşyamı düşürüyorum hocam diye bana mesajlar geliyor. Yani e, iş esnasında, koşturma esnasında o panik halinde muhakkak bir şeylerimi düşürüyorum. Telefonumun kablarını değiştiriyorum. En kaliteli, en kalın kabları alıyorum. Yine telefonumun üstü kırılıyor. İki düşürüyor, üç düşürüyor. O telefon üst e, ön kısmı bazen yere gelebiliyor. Bazen sivri yere gelince ne oluyor? Kırılıyor. Kırıldığı zaman ne oluyor? Telefonun fiyatı beş bin T L, ön cam bin T L. Yüzde yirmi. İki ayda bir, üç ayda bir cam parası veriyorum hocam diyor. Çünkü aceleci. Her işini aceleyle yapıyor. Şeytan, şeytanın en sevdiği insanlar aceleci olanlardır. Acele giden ecele gider bro. Acele gitmeyeceksin. Hep sakin olacaksın her işinde. Sakin ve teenni, yavaş ve ağırca hareket edeceksin. Sabırlı kulların bu alemde çektiği cefa Allah'ın gözünden kaçmaz. Siz bir an olsun onun uğruna sabır yolunu tutun, yıllarca ecrini alırsınız. Bir an, bir an bile Allah'ın uğrunda sabredin. Yıllar sürecek bir şekilde ecrini alırsınız. O sokaklarda havacıva yapanlar, asarım, keserim, kimse bana bunu yapamaz diyenler, mafyatik ayaklarda takılanlar, bir an gururuna engel olamaz. Trafik kavgasında karşısındaki adamın lafı ben bu lafın altında kalmam der. Çıkartır bıçağı, karşıdaki adama dört defa bıçak yapar. Bir an erkeklik yapar, yirmi yıl koğuş ağalarına kadınlık yapar. Bir an erkek yirmi sene kadın oldu. Koğuştaki insanların tuvaletlerini temizliyor, elbiselerini yıkıyor, abi çekiyor. Ne oldu sen erkektin ya? Sadece bir anlık sabretmeme sebebiyle, o öfkesini tutamama sebebiyle hayatı biter. Allah diyor ki ben böyle istemiyorum, ben sabır istiyorum. İmam diyor ki zaten ömür boyunca kahraman lakabıyla gezen onu bir anlık cesaret sonunda almıştır.
Günümüzde de kahraman diye hitap ettiğimiz insanlar bizim milli kahramanımız. Bunu neyle aldı bu? Hayatı boyunca savaşmadı. Bir an bir hareket yaptı ve zor bir duruma sabretti. Bütün halk nezdinde kahraman oldu. Ömer Halis Demir diye bir adam var, bilir misiniz? Ömer Halis Demir. Allah ondan bin kere razı olsun.
Amin.
Bir gün Niğde'ye vaaza gidersem inşallah. Şimdi önümüzdeki hafta İzmir'e vaaza gidiyorum Allah'ın izniyle. Cumartesi günü. Niğde'ye bir gün davet edilirsem vaaza, ilk gideceğim zat Evliya türbesi gibi hürmet edeceğim ona. Ömer Halis Demir. Bu ülkenin milli kahramanıdır. Şey nasıl bir kahramansa Ulubatlı Hasan, Fethi Sekin de Ömer Halis Demir de böyle kahramanlardır. Bu insanlar nasıl kahraman oldu? Bir an bir karar vermek zorundaydı. Çok kritik bir andır. Bakın hayatımız, hepimizin hayatının bazı dönemlerinde bu kritik karar vermek zorunda olduğumuz anlar olacak. Hepimizin. Ya kahraman olacaksın ya pısırık, ya kaypak. Fedakarlık yaparsan, sonuna bakmazsan, Allah için ben bunu yapıyorum dersen, ebediyen anılan, melekler nezdinde anılan, insanlar nezdinde övülen, anılan bir kahraman olarak kalırsın. Ve işin daha güzel boyutu, kahramanlığın dünyada kalmaz. Ebedi hayatta bile, cennette bile insanlar sana kahraman diye hitap eder. Bizim kahramanımız. O unutulmaz çünkü. Bu, bu rütbe, bu şöhret ebedi hayat şöhretidir. Ulubatlı Hasan, yüzyıllardır ismini anıyoruz. Bizim liderlerimizden, kahramanlarımızdan bir tanesi. Neden? Onlarca ok yedi. Surlara ilk bayrağımızı, ilk sancağımızı diken kişi Ulubatlı Hasan. Risk çok yüksek. Ben bu sancağı dikersem tamamen karşı orduyu, düşmanı tamamen sindiremedik. Ama sancağı dikersem askerlerimizin tamamına müthiş bir motivasyon, moral olacak. Sanki kazanmışız gibi. Daha bir şevkle hücum edecekler. Evet, canımın gitme ihtimali yüzde doksan dokuz. Açık hedefim çünkü yukarıda. Çok rahat bir şekilde oklar üstüme gelebilir. Ama ordumu gaza getirebilirim. Onları baflayabilirim. Dedi ve yukarıya sancağı dikti. Onlarca ok yedi. Şehit oldu. Allah'ın selamı onun üstüne olsun.
Amin.
Ne oldu ama? Yüzyıllar boyunca, bak beş yüz sene geçti, hala onun ismini zikrediyoruz. Sultan Fatih, Akşemseddin, üç Ulubatlı Hasan. Kahramanlara bak. Kahramanlar bu kahramanlık rütbesini zaten diyor ömürleri boyunca bir anlık sabır sebebiyle alırlar. Bir an sabretti, hamlesini yaptı ve kahraman ilan edildi. Allah'ım sen bize de şehit kahramanlar olmayı nasip et.
Amin.
Amin.